Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Erol. Bu videomda sizlere Football Manager 2020 Fenerbahçe kariyerinden güzel bir taktik paylaşacağım sizlere. Video beğenirseniz arkadaşlar, hoşunuza giderse kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Taktiği beğenirseniz eğer bir sonraki videomda, bu videoda da olabilir arkadaşlar, açıklama kısmına bırakacağım linki. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım yeni. Birlikte büyümek dileğiyle. Evet, taktiğimiz. Videonun sonunda zaten hem görüntü olarak göstereceğim arkadaşlar nasıl bir taktik kullandığımı. Hem de açıklama kısmına linkini bırakacağım sizlere. Şu an henüz isabetli şutumuz yok diyecektim. Gol geldi. Kim attı golü? Deniz Türüç mü? İsla. İsla çok iyi. 1-0 öne geçtik arkadaşlar. İslam'ın atmış olduğu golle. Şu an sadece Gençler Birliği'nin bir tane şutu var. Şu ana kadar biz 6'da 3 yaptık. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci yarıda nedir durum? Şu an oyuncuların kondisyonu çok çok iyi. Bakalım nasıl bir ikinci yarı bizleri bekliyor. Hemen ikinci yarıya gidiyoruz. Asistanı devrediyoruz. Takım konuşmasını sonlandır. İkinci yarıya başlat. Şuradan bir takım ateşleyelim hemen. Daha azimli oynayın. Yapıştır gitsin bakalım hadi.
Bir oyuncu değişikliği yapalım bakalım. Defansif oyun kurucu Mehmet Ekici ile değişiyoruz. Vedat Muriç'i Max Kruse. Evet. Şu dakikaya kadar çok kısırlı bir futbol gidiyor. 1-0. Hasan Ali'yi de değişelim. Fabio Mecnun'u alalım. Hasan Ali. Evet. Onayla. Hadi bakalım. Son 10 dakika. Evet. Penaltıdan Mehmet Ekici attı. 2-0 yaptı Fener. Evet, maç sonucu 2-0 oldu arkadaşlar. Isla ve Mehmet Ekici'nin golleriyle. Şu an 2'de 2 gidiyoruz. Şöyle oynattığımız fikstürde bir maçlara bakalım arkadaşlar. Taktiği şuradan itibaren kullanmaya başladım. Cagliari maçından itibaren. Şurada 1-0 almışım. Cagliari'ye 5 tane atmışım. Eibar'da 4 tane yemişim. Sampdoria'ya 3-1. Göztepe 2-1 lig maçı ve Gençler Birliği az önce de videomuzda zaten izledik. 2-0 aldık kendi evimizde. Şurada 9 tane atmış Pazarspor'a. Alfredo Morales coşmuş resmen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gol atmış. Evet arkadaşlar. Taktiğimizi hemen hızlı bir şekilde geçelim. Taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. 4-2-4 oynatıyoruz. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Oyun anlayışı pozitif futbol yapıyoruz arkadaşlar. Pozitif. Şurası. Pozitif yapıyoruz. Topa sahipken pardon. Bu şekilde çok fazla talimat yok. Bunlar bu şekilde. Geçiş oyununda şuraya şöyle bu şekilde. Top rakipteyken burası da bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol FM'li günler diliyorum. Hoşça kalın.